Evet, merhaba arkadaşlar, Battlefield 1 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Battlefield 1 2024'te oynanır mı videosuyla karşınızdayım. Sunucularımız yine full oyunda. Gösteremedim ama sunucular yine full. Hatta sıra bekliyordum fark ettiyseniz. İlk 2 saniye açın videonun. Sıra bekliyordum. Bugün yine Volga Nehri'ni oynayacağız. Volga Nehri neydi? Komünist İç Savaşı mı? Aynen. Yeni başlamış bir oyun. Kızıl Ordu'dayız. O büyük ne lan benim? Tipe bak. Kızıl Ordu savunuyor muydu? Saldırıyor muydu? Saldıran. He. Saldırma kötü ya. Neyse hızlıca başlayalım dostlar. Yapma. Senin öyle artık yani <clears throat> ölmen lazım. Bu da adamların base'te doğmuşuz, haberim yok. Video çekmek gerçekten çok zor bir iş. Hani baktığın zaman sadece oyun oynuyoruz ama yani gerçekten zor iş. Yani bir saattir, tam olarak bir saattir gençler video çekmeye çalışıyorum. Çekmek kolay aslında. Ben iyi video çekmeye çalışıyorum. Bu arada 1000 abone olmuşuz. 1000 abone, yani hayırlı uğurlu olsun. Yani kanalın en çok izlenen gameplay videosunun ikinci bölümü olan Battlefield'la bunu kutluyorum. 1000 abone olmuşumuzu kutluyorum. Oğlum neredesiniz? Hiçbir şey göremiyorum. İşaret atıyorum bir şeyler ama ben görmüyorum yani bir şey. Aa, biri var. Ah, vuramadım. Öldü. Onu bir tane daha şuradan vurursam aynen o şekil. Mesela böyle az önceki video böyle olsaydı atardım. İyi başladık mesela. İyi oynuyorum şu an. Yani iyi oynuyoruz da göte bala vuruyoruz işte. Bir dakika. Hayır. Yakamazsın. Oo. Hayırdır lan? İbini. Ne yapıyor? Oğlum ne oluyor? Kızıl Ordu'ya geçince bir alevlendim lan. İyi oynamaya başladım. Demek ki Volga Nehri oynamamız lazım. Oğlum katliam oldu. Kalkın lan. Katliam oldu. Niye? Kalkın. Dobarlan kalk. Bırakmayın kendinizi.
Burada birisi var. Oy, headshot. Yat aşağıya. Burada birisi vardı az önce. O senin ben atlı geçmiş yanımdan. Ödümü kopardın. Aa, atını öldürdüm. Adamsınız gençler. Asya. Şöyle çıkayım mı? Oo, büyük bir hata. Çok büyük hata. Yat yere. Bu arada gençler hastayım. Kill yourself retardinho. Ayıp lan, niye öyle diyorsunuz? Oy, yine kafadan vurdum lan. Güzel. Bu arada A'yı verdik. O yüzden hani bölgeyi alamadık mantıken. A'yı vermişiz. Orada bir tankımız var. Şşt, hoşt. Hoşt. Vurma lan beni. Al bir tane gaz bombası. Tam ağzına attım değil mi? Alakası bile yok. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ayaktayım. Yıkılmadım. Canım az. Hayır. Yanımda tank mı var? Az senin ben. Bir dakika lan. Oğlum adamlar dibime girmiş. Yine iyi vurdum ha. 3 tabur kalmış ha. Bu oyun daha yeni başlamış. Güzel. Bu silah iyiymiş ya. Sevdim bunu. Tipi hoş. Tanka ilerlemeyeceksin galiba. Bu oyunda hiçbir zaman tanklar ilerlemiyor. Aslında tanklar ilerlese ve biz de tanklarla beraber sert bir rush atsak şu haritada, gerçek hayatta olduğu gibi bölgeyi alırız. Ama insanlar kill için oynadıkları zaman aynı şu an benim gibi olmuyor. Alırım aklınızı böyle. 10'a 2 sağlam oynuyoruz. Gerçekten. Hayır. Az önceki videoda da iyi yani. 15 dakikada falan iptal ettim videoyu. Allah'tan devam etmedim. Bu arada sızdık. Manyak sızdık. Bir dakika.
Geleceğimi biliyormuş ya. Geleceğimi biliyormuş. Nasıl pustuğunu gördünüz değil mi? Geleceğimi biliyordu. Ah ya. Ya geçen videoda bir tane yani 2023'te oynadığım videosunda bir tane lavuk demişti ya bu oynanışla Battlefield videosu mu çekiyorsun diye. Ya oğlum. Şimdi hani hazır serinin ikinci bölümü 2024 bölümü ya. Ona da bir cevap vereyim. Oğlum. Ayda yılda bir oynuyorum ben Battlefield lan. Bak en son 3 ay önce oynadım büyük ihtimal. Yani normal. Mesela bu adamı öldüremezsem normal yani. Ama öldürdüm işte. Kanka yeter bir bomba atmayın ya. Abi şu an harbiden direniş. Bu arada niye hep Kızıl Ordu'yu seçiyorum? Bu Kızıl Ordu'yu seçmemin siyasi ideolojimle hiçbir alakası yoktur. Lütfen yanlış algı falan olmasın. Harita güzel. Vallahi harita güzel. Olabilseydim Beyaz Ordu'dan olurdum. Bu arada bak sinir olduğum bir konu var, onu da açıklık getireyim. Hani muhabbet edelim birazcık ya. Full Battlefield mi oynayacağız? La oğlum şu shortslarda aptal aptal tarih editleri görüyorum. Yalan yanlış bilgilere tarih editi yapıyorlar. Yani tamamen milletin aklını... Bir dakika. Seni öldüreyim de öyle öleceğim. Eşşoğlu eşek ya, öldüremedim. We don't need 10 snipers in our team. La oğlum ben görevimi gayet iyi yapıyorum. Hiç sıkıntı yok bence. Ben atak sniper oynarım. Ben öyle yerimde oturup da oyun boyu durmam. Çekerim rifle'ımı, rushlarım. Oyunun sesi bu arada galiba bir ufak fazla. Şöyle yapalım, mikrofonu yaklaştırdım. Kendi sesim biraz daha öne çıksın. Yani boş boş tarihleri görüyorum. Mesela bir tane gördüm, altına yorum da attım. Yani Rusya deyince aklıma geldi. Usta adam biliyorsunuz ki Kafkas cephesinde Rusya bizim canımızı okudu. Belirli hatalar, belirli hazırsızlıklar, belirli şeyler tarafından başarısızlığa uğradık, bozguna uğratıldık Kafkas cephesinde. Tamam. Adam önce bunu yapmış işte, bunu göstermiş. Ruslar Kars'ta diye. Ardından arkaya müzik koymuş. Enver Paşa'yı koymuş. Demiş ki Enver Paşa Kafkaslar'da. La oğlum manyak mısın ya? O dönem hani videoyu görseniz anlatacağım da. Hani yok öyle bir şey. Var da Bu büyük bir askeri başarı değil. Rusya savaştan çekiliyor. Biz de Kafkaslara doğru ittiriyoruz. Savaştan çekilmiş Rusya'ya karşı. Adam bunun editini yapmış. Bununla övünüyor ya. Lan git Fatih Sultan Mehmet editi falan yap lan. Git Kanuni editi yap, anlarım. Onları seviyorum. Gerçekten seyir zevki yüksek videolar. Ama gidip boş boş böyle yalan yanlış bilgilere... Öl lan sen de it oğlu it. Yalan yanlış değil de hani editi yapılmaz hocam onun. Sen ne yapıyorsun lan? Hani adam sanki ortada büyük bir askeri başarı varmış gibi göstermiş. Halbuki yok. Halbuki yok. Ha varsa küçük çatışmalar vardır yani. Zayıf saldırı. Nasıl zayıf lan, 19'a 5'im. Takım için diyor galiba. 19'a 5. Yüzyılın sniper'ını oynuyorum. Gerçekten tam bir Kızıl Ordu sniper'ıyım. Adam bana vurduğu için aim'im kaydı. Biliyorsunuz Battlefield'da öyle bir sistem var. Ya oyun çok iyi oyun ya. Bu oyun 2025'te de oynanır. İnşallah nasip olur da Battlefield 1 2025'te oynanır mı videosu da çekebiliriz. Ne yapıyorsun lan sen? Allah öldüm. Lan Leutnant şey kaldır oğlum beni. Aa bak geliyor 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 geliyor. Ah be oğlum ya ama ya biz senden razıyız ya. Bu Battlefield senden razı. O pozisyonda bile beni kaldırmaya çalıştın. Size bir önceki videolarda Battlefield 1 Healer dersi vermiştim değil mi ben? Hatırlatayım. Belki o videoyu izlemeyen ne olur. Healer dediğin kendi canını tehlikeye atıp takım arkadaşlarını, oyun birincisini kaldırmak için kendi canını tehlikeye atacak. Healer budur. Gideyim Federal Automat alayım, rush atayım. Bu healer değil. Sen assault oynuyorsun. Cam paketli assault oynuyorsun. Bu arada buradan kaçmam lazım.
50 of our soldiers remain.
Yani ölürüz. Öleceğim. Bir ara vereyim de <laughs> yani yanlış anlamazsanız burnumu sileyim. Çekip çekip duruyorum. Hastayım biliyorsunuz. Sesten de belli zaten. Böyle ses olur mu ya? Ama kanka bırakın artık şu evi bombalamayı. Hele şükür öldüm ya. Oğlum nasıl koşuyor lan? Bak healer'a baksana. Canlandırırsan var ya. Adama bak lan. İşte bahsettiğim konu. Bahsettiğim konu. İnşallah ölmezsin. Yani hem gerçek hayatta hem şeyde yani. Sonsuza kadar yaşaması lazım bu adam mesela. Öldüm. Olsun. Birinci canlandırdı ve bir kill aldım. Şerefli bir ölüm yaptık. Healer tehlikeli olan adamı canlandıracak. Gerekirse ölecek. Bak healer kuralları. Neyse bu konuyu kapatalım. En son tarih videosunu anlatıyordum. O tarih editi. Onda son bir kapanış şeyi. Konuştuğum için bu arada kill alamıyorum ya biliyorsunuz. Dikkatim hızlı dağılan bir adamım.
Ya vurmayın yeter ya. Ciğerimiz soldu. Şurada bir yerde bir adam var. Vurup vurup duruyor ya. Ya al bak neredesin, seni var ya bulup öldüreceğim ben. Oha, adam beni mi gördün? Neyse. Tarih editlerine karşı değilim. Yani gerçekten bir askeri başarı varsa mesela büyük taarruzun editini yaparsın. Büyük taarruzu yaparsın. Kurtuluş savaşlarını yaparsın. Sen ne yapıyorsun lan? Mesela bu adamınkinin editini yapmazsın. Bu adam ne yaptı öyle? Hani bu şey gibi 0-13 gidiyorsun LoL'de ama hani iyi bir hareket yaptın Yasuo'yla, onun editini yaptığın gibi bir şey bence. Az çok. Yani LoL'cu tayfaya böyle açıklayabilirim bu durumu. Peki. Düşman mı bu? Oğlum ne geliyorsun öyle üstüme manyak? Adamlar süngü hücumuyla giriyor. Gerçek bir savaş atmosferi var. Psikolojim çok ağır etkilendi şu an. Harbi diyorum. Allah'ım yardım et bir dakika. O edit konusunu kapayalım. Oyuna devam edelim. Çünkü sinirlendim. Lan nasıl kaybediyoruz? Nasıl kaybediyoruz? Abi nasıl kaybettik lan? Heh tamam. Tamam. Bir tane daha saldırı var. Tamam. Tamam. Fucking no ammo diyor. Ne yapayım? Git destek al, kendine mermi kutusu at. Çözüm çok basit. Sadece insanlar yapmıyor. Volga bu kadar mı lan? Bir dakika. 3 yer miydi Volga? Bir tane daha yok mu ya? O Tsaritsyn miydi yoksa? Çaritsin. Yok. Ha bir de şurayı tutacaklar işte. İki bölgemiz var. Tamam. Daha iki bölge saldırımız var. Abo, bunlar ne ya? Tank gever. Ver bakayım. Sen mi alacaksın? Kro. Ben alacağım. Videoyu ben çekiyorum. Tam da önünde spawnlandım. Şanslıyız. Bunu kullanamazsam kendimden çok utanırım. Videoda bunun denk geldiği de iyi oldu. Kanka beni bloklama. Bloklama beni. Bir dakika. Kafana kaldı, seni bir öldüreyim. Tank yok ki lan bu haritada. Niye tank gever var? Tank var mı yoksa? Abi başlarım, bir durun ya. Yavaş olun, ben anlamadım sizi. O senin ben sese bak. Sese bak, siz duymadınız o kadar yüksek. Ben çok yüksek duydum. Tam bir tank gever. Oğlum adamlara bak lan. Helal lan size aslanlarım. Korkusuzca nasıl saldırdılar gördünüz mü? Battlefield ruhu budur. O adamlar kill almak için girmedi. Rushlamak için girdi. Gerçekten ölmeye gitti adamlar. Tam bir...
Ahem. Tank gever. Adamı böyle vururlar. Tank geven olayı düz nişan alamıyorsunuz. Siper alıp aynen şöyle yapmanız lazım. Çünkü çok ağır bir silah. Tank görürsem indiririm bu arada. 3 tane bombanız var. İyi bir kit. En sevdiğim kit. Çok nadir gelir zaten.
Taken objective butter.
Bu videoda iyi konuştuk lan. Vallahi çok güzel bir video oldu. Hem iyi oynadım hem iyi muhabbet ettik. Bir şeylerden bahsettim falan. Umarım beğenirsiniz. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 1000 abone olmuşuz. Çok sağ olun. Tekrardan. Ben pompalımı alıp bir ufak... Nasıl üst kata çıkılıyor? Allah'ım. Bismillah. Hayır. Git. Aynen. Git lan. Hayır, sağdan git oğlum. Sağdan git. Adam var orada. Ölmek istemiyorum ya. Düşmanlar geliyor. Oğlum çok strese girdim lan. Kiti veremem. Bu kiti veremem asla. Bu kit düşmana verilir mi ya? Manyak mısınız? Bunu kapa. Bölgeyi almışız.
We have taken the sector. Clear the sector from enemy presence.
Öldürdüm. Binbaşı 4 olmuşum. Dördüncü binbaşı. Güzel. Kabul edilebilir. Var mı lan bu evde birisi? Yok. Gel. Abi üzerinden bak. Kır lan şu camı.
We have secured.
Oo, çok korktum. Eşşoğlu eşek. Öyle giriş mi var? Ha, kimsin lan? Ha, nasıl ölmedim? İçimde bomba patladı. Söylemeyeceğim. Ne yazmış lan çete? Bilmem ne Tori. Oyunun sesleri inşallah iyidir. İnşallah yani. Kafadan vurma mı? Oh. Hey maşallah. Oo, ev patladı. Hayır. Ben öyle şeyleri ölür müyüm? Ya beni öyle bir şeyle öldürebileceğini mi zannediyorsun?
Yani ben öyle bir basit bir şey ölür müyüm ya? Bir tane daha geliyor. Gençler galiba öleceğiz. Burada bir son direniş yapalım. Hakkımızla ölelim değil mi? Bizden misin? Yaşa yoldaş. Yaşa. Tank var mı? İndireyim. Tank göster. Tank göster. O, kabul, kabul, o da olur. Kabul, kabul. O tank mı lan? Vurayım bakayım. Fucking bunch of snipers. Evlat ben sniper değilim. <laughs> Sniper değilim. O yüzden hiçbir sorunum yok. Ben tank avcısıyım. Çok keyif aldım oynarken gerçekten. Switch teams, fuck this. Hadi tamam, switch'le hocam yani. Seni isteyen yok zaten bu takımda. Hafiften ilerleyelim. Bu kitten sıkılmadım da verelim ya yavaştan. Mermim azalıyor çünkü. Aynen adamım. Aynen aynen. <clears throat> Biz kötüyüz. Aynen. Vur. Ne olur vur. Ölecek. Biri ölecek. Ne olur. Kimse ölmedi. Geç şunun altından. Şöyle geç. Tank mı o? O bir tank mı? Eymen ne yaptın? Tank o. Oha tanka mermi kaçırdım. <laughs> Allah kahretsin. Tanka nasıl kaçırdım ya? Gördü beni. Geç. Abi geç. Geç artık. Ne olur geç. Abi yapma ya. Aa bir dakika lan. Süt koymuştum, içmeyi unutmuşum. Süt koydum soğusun diye içmeyi unutmuşum. Onu içtim.
The final objective is within our
Bunu neden söyledim bilmiyorum. Aslında hiçbir şey çaktırmadan devam edebilirdim. Şimdi canımın artık bir değeri yok çünkü kit değilim. Evet. Artık düzgün bir sniper'ım. Kızıl Ordu sniper'ı. Yürüyün. Bu arada çekmemi istediğiniz bir seri varsa arada bir çekerim. Biliyorsunuz. Kanalı unutmamanız için videolar çekiyorum. Allahu Ekber, ödüm koptu.
Ya bu video tamamen kanalı unutmayın. Yani YouTube ana sayfanızda görüp de aa böyle bir kanal varmış ya demeniz için çektiğim videolar. Çünkü biliyorsunuz mezun senemdeyim. Ders çalışmam lazım. Kitaplarım sonunda geldi. Yavaştan başlıyorum. Yani o yüzden daha daha az video çekeceğim. Çok YouTube'a odaklanmak istemiyorum. Geçen sene öyle bir hata yaptım. Önce bir üniversite kazanalım, YouTube'u sonra hallederiz şekli. Şu an düşünce tarzım bu. Hani o da biri yatıyor ama çok içerideyim. Oo vurdum lan. Ta nereden vurdum? O da beni vurdu ta nereden. Cami mi lan o? Aa Tsaritsyn, o harita var ya, o Çaritsin mi ne? Aa o. Bak bu da. Medik ya. Sıhhiyeci lazım. <clears throat> Sıhhiyeci lazım arkadaşlar. Gelin artık şuraya. Bu videonun inşallah ses kalitesi çok iyi olmuştur. Çünkü gerçekten çok sevdim. Bu videoyu ben mesela bir defa izleyeceğim kendim. Arada kendimi izliyorum. Adamlar başlayacak. Nefes al. Nefes al abi. Nefes al verme. Boğul tamam. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Şu sıfırlama mesafesini 300 metre olarak ayarlayıp şuradan birisinin kafasına sıksam nasıl olur? Sıfırlama mesafesi yüksek olduğu için öldüremedim bu arada. Gerçekten. Tamam ilerleyelim kanka. Hayır ölmeyeceğim. Böyle zıplar kılıcını dojlarım biz oğlum biz. Böyle ne sandın bizi lan? Yapma. Yapma. 35 kill 11 ölüm gayet iyi ya. Gayet iyi. Bir de bu... Aa bitiyor lan. Operasyon bitiyor. Bitmesin. Biraz daha oynamak istiyorum. Lan bitirmeyin lan. Hah, adamsınız adam adam adam. Saldırın Ruslar. Beyaz beyaz Ruslar. Tank ezildim lan iki tankın arasında. Saldırı şekline bakar mısın abi? Ya harbiden helal olsun ya. Tutarlarsa bu arada büyük bir askeri başarı. Al şöyle spot. Oha adamların hepsini gösterdim lan. O, yani bir dakika.
Doktor. Doktor. Gelmedi. It's not that deep.
Half of our forces remain.
Bak bizim bu adam var ya. Oğlum adamın pozisyona bak. Manyağa bak lan. Tanka mı vuruyor? Aa, bitti. Bitti evet.
Rejoice, comrades, for we are victorious. We proved that
Harbiden yoruldum. Kill yourself count. Ya bu adam niye herkesi kendini öldür diyor. Ama alt tarafı birincisinde şuraya çek. Kes sesini de oyna.
will rise up and we will be united once again.
With their forces destabilized,
Video dışı <laughs> neyse, video dışı ben de diyorum öyle şeyler de yani kes sesini de oyna kardeşim, videodayız yani. Videoyu rezil etme. Çatı rezil ediyorsun çatı.
holding the town was vital for counter-revolutionary forces
To be fair, bot teams are garbage. Ne garbage lan? 37'ye 12 adam gördün mü hayatında?
base to launch an advance on Moscow.
Bir de agresif yani, düz şey tüfek.
Oil and grain in the North Caucasus, it was coalition would soon weaken and ultimately break apart.
Kurma. Kurmalı şey lan. Kurma mekanizmayla bir de atıyorum. Neyse dostlar. Tam istediğim gibi oldu biliyor musunuz? Video 25 dakika. Şimdi ben bu videoyu bir izleyeyim. Ses kalitesini ayarlayayım. Sonradan videoyu YouTube'a yüklerim. Gerçekten o Battlefield çöktü. Neyse. Videoyu bitireyim o zaman dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bu video bence çok iyiydi. Yani ve her şeyden önemlisi kendinize iyi bakın. Bakın ben hasta oldum abi. Kendinize iyi bakmanız önemli. Görüşmek üzere dostlar.